Evet, ünlü arı ekibi
Geliyor gene.
yeni bir su gözü buldu. Ona doğru devam ediyor.
Gidiyorum Allah izin verirse.
Hadi bakalım.
Bak bak.
Asistan geride kalma asistan.
Hı.
Hadi bakalım.
Gözünü orada çekip geliyor Mustafa. He? Bak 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 iyi bak.
Evet.
Geldik kardeş. Gör.
Burada bayağı bir göl var ya.
He. Nereye gidiyorsun lan? Bu göle arı inerdi ama bir bakayım bakayım.
Heh.
Var mı yok mu?
Evet. Dağların arasında.
Heh. Su. Buraya kepçe vurmuş zamanında su meydana gelmiş burada.
Demek ki yer altında su var.
Bak. Maden de var burada. Maden, maden.
Buradan maden aradılar burada.
Evet, toprak toprak farklı bir toprağa benziyor zaten.
He.
Dedenin oğlu yapmadı mı?
He he. Dedenin oğlu kepçe indirdi buraya da.
Hmm.
Şuraya, şuraya batırayım ben.
Görünürde bir şey var mı usta?
Yok görünmedi. Öteki adama başlayayım. Öteki arıcıya.
Evet.
Gelse burada iyi görünüyor ama şöyle dıngır dıngır ye.
Şu kenarlar e, su bayağı fazla ha. Önceki geldiğimizde.
Demek yeraltı suları bayağı iyi burada demek ki.
Ya daha yer bak yer. İyi. Bu kurumuyor hiç.
Evet. Güzel.
Ye, yerinden çıkıyor. Çıkmasa kururdu yoksa kalır mı bu zamana?
He.
Dağlar, dağlar. Yüce dağlar. He?
Buraya derler çeri gedi, çeri.
Evet, arıyı beklerken sizden de arı hakkında bilgi almaya devam edelim bakalım.
He.
Osman dayı.
He.
Anlat bakalım. Bugüne kadar
Bugüne kadar epey bulduk bulduk.
ne kadar arı buldun?
yirmi otuz kadar arı buldum ben.
Evet.
Dağda, kamalakta, toprakta, ondan sonra taş yarığında mübarek oralara varıp bir kovan kadar bir delik buluyor, oraya girip bal yapıyor.
Hı hı.
He.
Bir vızıltı var ama.
Onu.
Yok.
Yok yok yeter.
Demek ki çiçeklerdekileri
Dıngır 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 geldi hemen yine. İyi bak Mustafa, iyi bak yanlarına.
Ben de şu çiçeğe bakayım ya.
Ne çiçeğine?
Şuralara çiçeklere bakayım.
Yok çiçek de olmaz burada. O çiçek yok burada ya.
hangi çiçeğe konar o?
Şeye konar. Belki gördüğün çiçek, beyaz çiçek. Bir tane konmuyor şunlara.
Kantorona konuyor değil mi?
O biliyor, kantorana konar. He.
Kantoron çok şifalı bir bitki.
He.
Onun içinde çok kaliteli yağ var.
Kantor, kantorana, kantorana konar. Arı rekte, ne, ne onun aldığına bile.
Şire bulmadı mıydı? Konmaz arı. Arı bilir çiçeğin iyisini bilir.
Görüyor musun? Şey balığı var burada. Kepçe balığı var.
He.
Evet. Buraya balık bıraksak yaşar mı acaba?
Yaşamaz.
Yer altından su geliyorsa oksijeni vardır. Yaşaması lazım. Denemek lazım.
Devir yapacak, devir.
Yok, devre gerek yok.
Yaşar yaşar, bir şey olmaz. Gölde yaşadıktan sonra şeyde, havuzda.
Bu şunları yiyor zaten, şu taşın bayrını marını yiyor.
Şeyin he ha yiyor ha, burada görüyorum ben. Ba, ta, taşın barını yiyor.
O şey o, balık değil o. Şey o. Kepçe balığı derim ona.
Evet.
Şeyin Eyüp'ün oradaki havuzda daha duruyor o balıklar.
Hı. Durur.
Bırakmışlarmış. Geçen sene mi? Evvelki sene mi?
Var mı bir belirti hocam? Bugün şanssız günümüzde mi yoksa?
He.
Benden kaynaklı bir şey mi yoksa?
Yürü şu çiçekten bulak mı diye de Mustafa. He. Yok ulan. Ye suya gelir miymiş buraya? Allah Allah.
Geyik e, geliyor demek ki.
Ye buraya suya geliyor hayvan.
Vay. Şimdi gelse de çeksek ne var ondan?
He, geçen ben rastladıydım.
He.
Burada mı?
Şu yukarı tarafta.
Ye kendini vuruyor dağa yukarı.
Hemen hemen bak hele, vakit kaybetmeyek, şu çiçeğe bakalım.
Yürü bak yürü.
Evet değerli dostlar, burada da
Şey bak böyle buraya gelmişken ya boş gitmeyek ya.
aradığımız
Eğer yakınırsa o var hemen çuvalır Mustafa.
arıyı bulamadık. Şimdi
Hiç yani yarım saate kalmaz çuvalır o arı.
arı uzmanımız.
Zaten köyden geliyorsa zaten nereden geliyor?
Çoğalmaz.
Köyden gelmiyor. Efendime söylüyor.
Evet.
İnşallah bulacak böyle bir tane. Dur bakayım.
Hadi bakalım. Bugün bugün
Bakacağız. Suda bulamadık. Şimdi çiçeğe bakacağız.
organik balı yemeden gidersek dayı olmaz.
Olmaz. Olmamaya çalışacağız yani.
<laughs> Değil mi?
İlla garanti de yok yani. Ha, garanti bir şey yok.
Ha, mücadelemizi vereceğiz. Hadi bakalım.
Mücadele devam ediyor.
Durmak yok, yola devam.
Ulan şurada çiçek var. Ya gelin diyorum ben sana. Şuna konar mı?
Bakak bakalım çiçeğe konan var mı?
Yok bu kırmızıdan. He he sen dön de gel bana.
Bu çiçekte de yok.
Yok yok. Yok yok burada. Şu baş ağrısı otu daha burada açmıyor Mustafa. Açsa onda olur.
Hangisi o?
Aha şu şu. Aha şu.
Ha şu. Ha.
Ne?
He.
Şahin çiçeği yok ki daha.
Ha, dağ çayı. Dur. Çayın çiçeğine gelir mi dayı?
Gelin. Çiçeği çok iyi sever o da çayın çiçeğini. İşte açmadım da hemen de az o bir tane ya, o bir tane arımıyor.
Bu harika bir çay. Dağ çayı. Evet, şimdi ben bunu toplayayım, akşama bir çay çay demleyeyim.
Ne açayım ha, topla topla. Tamam.
Tamam.
He.
Yo yo ben hepsini toplayacağım şimdi.
Onlar onlara, sen onlara ha.
Orada su mu var?
Doğru bitki gördüm müydü?
Koş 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 koş.
Boş bırakmıyorum.
Boş bırakma.
Çünkü benim işim şifalı bitkiler.
Tamam.
Evet, bunu da aldık. Harika bir kokusu var ya.
Ha, bundan al.
Ver. Eline sağlık.
Akşama bir çay demle bundan değil.
Demlerik.
Ha. Yürü bakayım.
Arıcılar tam gaz çalışıyor.
Tamam, az çalışıyor ama bırakamayacağım.
Sonuç. <laughs>
Bırakmamaya çalışıyor.
Evet. Ben de, ben de bu taraftan gideyim ben.
Dur bakayım ne olacak. Ben de o tarafa gideyim ha.
Heh.
Allah'ın izniyle bugün bir arı bulmamız lazım galiba ya.
Evet, sahayı adım adım geziyoruz.
Yetkinliği ne oldu?
Olabilecek yerleri tek tek inceliyoruz. Arı uzmanımız tarafından.
He. Arı mı var? Ne otu var orada?
Aha.
Gel. Çok mu? Fazla durabilir miyim orada? Şurada, burada daha güzel. İşi olsun da ot çok mu ot?
Evet, asistanı arı uzmanımıza bilgi veriyor.
Dur bak.
Şu anda orada bir
Ben oraya olmuş. Hemen kurşun götüreceğim biraz.
arı arı yakaladı. Evet. Heyecanlandı, hızla oraya doğru hareket etti. Biz de peşinden devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, tarihimizde görmediğiniz, eğer bulabilirsek arı balına şahit olacaksınız.
Orada araya dadanır ama Mustafa. Ot var mı orada daha? Ha nerede nerede Mustafa? Ne çiçeği var lan burada hani? Buraya iyi de. Hani çiçek var lan burada? Bir baş ağrısında mı?
He, iki tane de.
Şundan. He, aha bir tane var burada.
Üç tane mi var?
Bir, bir.
Belki ikiydi.
Evet.
Dur.
Burası iyi.
Hani ot olmazsa.
Oradan burası serbest.
Arımızı bulduk.
Baş ağrısı otu varsa korkma araya konuyoruz.
İki tane arı var burada bak. Aha bak.
İki oldu he.
Ha, bir tane daha burada, evet.
Ha, iki tane var burada bak.
Evet.
Lan buraya burada açmışım lan bu daha.
Orada ot var.
Arımızı yakaladık.
Ot var burada. Fazladan ot gözüküyor daha.
Ya ot varsa buluruz burada Mustafa. Çabuk sulardan bu.
Şimdi arıyı yemleyeceğiz, doğru mu?
He he, yemleyecek. Onu yakalayacak.
Hı.
Şerbet emzirecek.
Evet.
Hey!
Gel gel, bulduk gel.
Çantayı alsın gelsin çantayı.
Çantayı al da gel.
Benim çantaya getirsin.
Asistan. Uzmanın çantasını getir.
<laughs> Getir. Yok mu lan Mustafa orada? Allah Allah.
Bir bunda olmaz. Buralarda vardır.
Var var olmaz olur mu? Bu burada açmış demek ki daha lan Mustafa.
Evet. Bak kaçmıyorlar da.
Lan. Kaçmaz o kaçmaz.
Hmm. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arımız besleniyor.
Çantayı al gel çantaya. Vallahi he, çantanın içinde körük varsan getir onu.
Şimdi nasıl e, arıyı takip edeceğimizi uzmanımızı takip ederek onun verdiği bilgiler dahilinde evet gözlemleyeceğiz hep beraber.
Heh. Tamam. Oo, anam anam.
Bu işi sizinle paylaşacağız değerli dostlar.
Bari burada kardeş.
Yakında mı diyorsun?
Yok bilemem de burada olmuyor burada. Bir sene senin babanla şurada böyle bulduk.
Ha.
Ulan ne balçık dedi ya, on altı on yedi kilo balçık dedi.
Evet. İnşallah bugün de şansımız yaver gider de.
He koca. Arı yok mu lan hiç?
Burada var da yani arı dağda demek lazım.
Bu arı bence dağda değil Mustafa.
Ya?
Dağda bu dağ, dağda.
Dağda diyorum.
Getir la getir çabuk getir çabuk çabuk çabuk.
Orhan göre şimdi.
Evet, uzmanımız heyecanlandı.
Hani Mustafa getirirsen kutuyu Bunu getirdiğin kutu.
Şu anda asistanlarına talimat veriyor.
Arıyı alacak.
Hızlıca, hızlıca.
Ey manyak be.
Ha.
Getir kardeş getir getir bay bay. Yok mu hiç?
Fırçayı hak etti değil mi?
Bakacağım dur.
Arıyı alarak kurtardım diye abi.
Ulan aslanım hepsini bana buyuruyorsun sen yumuşun var.
Hı.
Ananı şöyle bana sen.
Akıllı ol
Kutu çıkar çıkar.
Hani şerbet yapıyor.
Değil var. Var onun içinde var.
Var var şerbet var.
Şey var, şeker var, şerbet yok.
Aç hele. Daha daha şerbet. Su, su mu? Su su.
Senden çıkar. Şey de çıkar. Şeker o. Körüğü çıkar.
Ulan Mete arıyı alacağı aldı haberi.
Alacak alacak.
Burada bir anahtar düştü.
Bak bak.
Kim o?
Ne anahtar düştü lan?
Yok yok sorun yok.
He he.
Götünü hiç bağlamamışsın bunu.
Bağlanacak, bağlayıver, bağlayıver. Hadi çabuk ver oradan, çabuk çabuk.
Naylon bağla. Anne naylon da ışık yapar o ya.
Arılar gitti mi ne?
Burada burada.
Tamam.
Hemen alakalı onu. Ver ver bana ver.
Var mı şurada? Var ha.
Yırtılmış orada, yırtılmış.
Bana.
Tamam.
Kaçmaz ondan bile.
Getir getir.
Bismillah yapma.
Ah ya Rabbi sana söyleyeyim. Bismillah. Şerbet yap şerbet.
Evet. Arımızı aldık.
Yapsana yanında şey.
E biri kaçtı mı?
Yukarı çıkmıyor ya, yukarı çıkmıyor.
Çıkar.
Orada olduğunu biliyor musun ya?
Ee, yok.
Kaçtıysa ya.
Ha, bu ne dayı?
O biliyor.
Bunlar arının peteği işte.
Ah.
Yok yok o değil.
O.
Bak.
Yapıyor, yapıyor ona bakma.
Allah Allah ondur.
O mu? O başka bir.
Hmm.
Ne ne?
Lan annem beri verirsen. Bir şişeye ne ettin şişeye Mustafa?
Orada yanında daha daha yerde yerde ha.
Ben tüküreyim orada da.
Yok olsun.
Benim suyuydu bu.
Bunu azaltak da.
Şeker ağzına, şekerin ağzına.
Başka bir şey yok. Dökecek
Ah ah.
Şekerin
suyu mecbur.
Arı boğuluyor.
ağzına, dök dök su var.
Arı boğuluyor. Çabuk olun. <laughs>
Arı boğulmuyor arı da.
Arı boğulmaz arı da.
Dökme yeter.
Yeter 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 yeter.
Yeter yeter.
Hiç kodumu o kadar suyun hepsini dök.
Dökerim neydi?
Hı.
Dökmesem olmaz. Bu ne?
Nasıl alacak?
Kıvrat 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 anasını kıvrat.
Dök dök dök.
Şöyle şöyle ha.
Elimle.
Ulan elini akıtıyor yukarı tut elini.
Dur yavaş dur. Elini arkadan kazılan dur.
Ben el etmiyorum.
Delik de varmış içinde gibi.
Ah. Ulan şunu beri getiriyor. Şişeye getir şişeye. Şuraya tut şuraya. Üstüne tutuyor üstüne. Yeter çok mu yeter? Yeter ha?
Çok oldu.
Yok olmaz olmaz.
Nasıl mı?
Ne çok oldu ya dur. Ne ettik kapağı?
Su yok bu oldu.
Kapağı ne ettik kapağı?
Daha daha orada.
Uzmanın işine karışma.
Kapatayım onu.
O zaman içine karışma dur.
Heh.
Kapat onu sen.
Nasıl sıcaklıksa
Öldü mü lan?
yok orada patı değil havalamıyor.
Dur bak.
Havalamıyor o hayvan orada.
Şuradan alsa şuradan alsa aha yer
Havalı havalı.
Ha.
var.
Hı.
Yavaş.
Sağ olun, değerli. Çok ya şunun içine de.
Şahin akmış mı o? Dökülmüş. Öğlen oldu.
Üstüne akıyor dayı, üstüne akıyor.
Yok ulan.
Yok ulan değil.
Aha şuraya tut, şuraya tut, şuraya tut, şuraya tut.
Vay anasını avradı.
Tamam oraya indireyim mi kardeşim? Arı beri dur lan arı kaçar şimdi dur.
Yeter.
Ulan ya.
Ah.
Allah Allah.
Şimdi sen arılar sana dolar dayı. Hepsi dolar sana.
Ulan alıcı bu ara ama aldıramadık. Beri gel beri beri gel canım benim beri gel.
O biraz sersemler de elleme gelsin hele.
Vallahi iyiymiş bu ara. Ulan gel beri gel oğlum ha.
Al al al. Dur gene geri alır.
Ona kondur dursa. Gene bir daha alayım onu.
Ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok yok dayı kaçırdım.
Ha. Bu serseri mi manyak mı var lan?
Ulan işte hadi.
Yok ulan. Yakaladı. Yatır yatır.
Ha.
Ona sen getir bak.
Ulan dur dur kaçar şimdi. Ah. Şurası yırtık.
Lan oğlum ben deli miyim de kaçıracağım?
Hiç akıl yok.
Hı.
Şu güneşe getir bana.
Akıl var sende. Akıl olsa burada ne arıyorsun sen?
Şunu da buna koyar. Bu da bo boğulacak.
Onda nohut konuş abi.
O olmaz ya. O ya. Almadı bu.
Niye alır al al.
Ben de ara alacağı adam bu.
Bu arı
Bu ara biraz elverişli göründü.
Alır alır işte alır boş ver.
Yok. Bunu koyuyor Mustafa.
Yok ulan.
Hani hiç kaçmıyor.
onun kanadında şey olmuş.
Dur be.
Şire olmuş. Aha.
Gitti mi lan yoksa?
Vallahi ne bileyim.
Gitmiş lan. Sen boşa durdurdun şimdi.
Senin asistanlar biraz acemi geliyor.
Yok. Acemi geliyor ha.
Tövbe yarabbim. Olur mu ya, aldım gördüm şeyle beraber.
Asistan. Yok nereye gitti ama canım? Yere mi düştü şurada?
Perçemledi mi ne etti?
Mustafa yakala geldi. Mustafa durma, Mustafa durma.
Bana ver de şunu bir, bir de ben bulayım.
Ara. Mustafa nereye gitti? Var mı ondan bir tane daha? Ha?
Geliyor geliyor.
Ben getiriyorum, getiriyorum.
Arıcılar çalışıyor maşallah.
Adamlar şey.
Asistanlar iyi çalışıyor da bazen acemi geliyorlar.
Osman tadar neredeyse sen kovalarım ha. Arı getirdim sardım ha.
He hadi.
Ne ulan sen attın gene götünü yazıya.
O arı da iyi patır diyor ama ha sesi geliyor.
İyi kuvvetli oraya.
Lan dur bakalım.
Var bir arı.
Tosun gibi mi lan?
He.
Aha. Dur bakalım.
Var bir arı, var.
Aldı mı?
Almadı. O kadar çıkmıyor.
Sen ne duruyorsun? Hadi ben.
Oradan.
Kovala. Hadi. <laughs>
Ulan yavrum. Orada sen kuyusunu mu buldun bu arının böyle bak?
Mustafa mı?
He.
Evet. Şu anda Mustafa Bey o tarafta, Müslüm Bey bu tarafta arıyor.
He.
Uzmanımız da arıya şerbet veriyor şu anda.
Şerbet verir.
Emziriyor.
He.
Evet. Arıyı, <laughs> arıyı emziriyor. Eğer arı uzmandan iyi bir frekans kurarsa diğer arkadaşlarını da getirecek buraya.
He. Şu alacak mal.
Evet.
Almıyor ya.
Neden olur o?
Bu hanım bağlamış yok nece?
Balı çok olursa almaz mı?
Hadi almıyor da işte. Of. Allah Allah.
Evet.
Dur durak bakayım öyle biraz dursun.
Arı avcıları iz peşinde. Evet. Şuna yeniden gelmedi değil mi öbürküler? Bakalım bakalım.
Ulan dayı bir arı buldum, bir arı buldum.
Tosun gibi mi lan?
Aha.
Oo, arı çok çok haşere, çok hızlı, çok hareketli.
Yok.
Yanında bir tane daha vardı, o kaçtı.
Dur yavaş.
Kaçma hadi.
Bismillah. Allah'ım sen hayırlısın.
Şimdi boş durmuyor ya.
Evet. Asistanlar iyi çalışıyor. Toplayıp toplayıp geliyor arıya ama sonuç alabilecek miyiz? Ona bakıyoruz.
Bu adam bal almaya başladı.
Alayım dayı.
Aldı al dedi. Çok aman çok alma. Bu ani hareketten kaçar hemen. Mal gözünü doldursun bak.
Şimdi bu alınca gidip arkadaşlarını mı çağıracak?
Hı. Gider geri gelir o. Bir daha gelir, bir daha gider. Çoğalacak burada bu. Bir iki arıyla olmaz.
Buldun mu?
Birine daha dök bana, birine.
Heh.
Alayım biri.
Birini aldırayım şimdi bayım. Ha, ma aldı.
Tamam aldım da şuradan bir petek alayım ben dur.
Dur, dur.
Evet.
Bak. Dur bayım, hiç kanadını şey etmeden.
Asistanımız yine yakaladı. Çalışma devam ediyor.
Yürü bayım. Beri dön, beri, beri. Bu adam iyi iştahlanmadı ya. Ben niye yürüyorum? Kuru yere gitme, yürü. Ha. Bak iyi bak ha. Kara bir arı bu arı ya. Kafkas bu, Kafkas. Ha. İyi bak, iyi bak. İyi bak.
Yeri mi, yerin resmini mi çekiyor şimdi?
Ha, yeri gelecek ya.
Evet, dolandı, dolandı. Dolandı ve gitti.
İyi bak.
Evet.
Vallahi iyi de bu.
Niye başa gitti?
Kayboldu.
Kayıp mı oldu?
Alayım ya.
Aldıramadım bu. Ver bana sen onu ver. Sen yürü araya git, durma sen.
Hadi bakalım, hadi.
Şu kutuyu alayım da.
Ee.
İsmail. Akıllı.
Yeni arı bulmaya devam.
Benim, benim ara
Sen...
Senin arı gitti. Senin arı uğur geldi maşallah.
benim ara belliydi zaten. Çok çok hırslı, haşeriydi.
Adam hersliydi ya.
Evet, arı avcılarımız profesyonel bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Evet, yeni bir arı buldu. Getiriyor. Şu anda
Aldım almadım Osman.
Almadı o.
Yok.
ona da
Ne oluyor? Buradan yavrum.
onu da yemliyoruz.
İçinde şerbete mi bakayım? Neydi? Ta.
Dınlama baba.
Yok. Emmez bu.
Niye?
Adam. Sen.
Dayı bir arı daha buldum ki bu var ya.
Yok ulan. İyi kapağı açık bulmuş diyor bunu manyak.
Tam Kafkas ırkı, Kafkas.
Kafa sırrı mı?
Evet.
Olsun gibi işte getirsen.
Alma.
Kara bir arı desem. Mor mor.
Mor mu oldu?
Yalnız bunun bu tarafının ışığı az.
Dur dur.
Gene geri elime inebilir bu.
Sen dur.
Anca dolan almıyor arkadaş ya.
Dur bakayım. Bu da alırsan.
Bu alır. Bu alır, bu alır. Çünkü onun hısımından getirdim ben aynı. Akraba onlar.
Ne adammış ya bu. Allah gitti ya.
Almadı hı?
Nereye gitti?
Yukarı gitti lan şöyle gitti. Baş içeride arı yok orada.
<laughs>
Ne?
Zaten zaten oradaysa oranın balı çok olur.
Arı yok orada kardeş. Direkt yukarı gitti. Öyle mi Osman?
Yukarı gitti mi?
Baş içeride doğru gitti.
Oranın <laughs> oranın balı bol olur.
Gide gide. Yukarıda yukarıda.
Orada on sekiz kiloluk bal var orada.
Lan yavrum. on sekizde mi çıkardım bu sefer? He.
E, on sekiz kilo götürmedik mi burada?
Tamam. Daha öte değil şurada.
Evet, hatta ne on sekiz kilosu? yirmi kiloydu da o biraz döküldü, saçıldı.
on altı kilo mal beliştik bak. İyi bileyim. Altısını sana verdik.
He.
Onun da beşer kilo biz aldık. O yediğimizde hariç.
He. He, yediğimiz hariç.
Dökülen mökülen yirmi kilo var, doğru söylüyor.
He.
Evet, bir tane daha yakaladı asistan.
Ver bana.
Osman bu şerbet çok koyu biraz.
Yok lan.
Ondan olabilir mi?
Ne koyuyorsun ya?
Koyu koyu.
Uzman ne diyorsa odur. Uzmanın itaat edeceğiz.
Aha bu alıcı lan, alıcı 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 alıcı.
Aldı aldı Osman mı alır?
Dur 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 kadar alayım.
Ya Allah ya.
O benim arı almaz olur mu ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle bir arı ki o.
Allah'ım sen hayırlısını ver ya Rabbim. Hayırlıysa ver, hayırsız da verme.
Allah nazardan saklasın. O öyle bir arı ki.
Amin. Tosun mal, tosun.
Tosun tosun.
Osman şunu tut da yere indirsen ben şimdi bunu kaçırırım.
Niye diyeyim?
Ne yere indirecek?
Bu demeliyin sen. Veren <laughs> Elli sektiğimin dağında lütfen.
Ulan.
Ulan hele yavrum sövmüyor burada ya.
Bunu dumanlı araya gitti ha.
Aha.
Nur zamanının en kaliteli adamı burada lan.
Tut ya tut aman ya yapma.
Eh.
Üstü yak yak.
Hı?
Bu arımız da şu
İçinde içinde bir şey var onun. Ellerini
Ne var?
anda
aç da yak bayım haydi.
Ulan şerbet koyacak alamıyor lan.
yeme geldi.
Yok yok alıyor alıyor alıyor
Aldı.
Alamıyor.
alıyor.
Evet.
alıyor. Ha. Aldı.
Aldı gidecek şimdi.
Dinleniyor şimdi.
Ha senin arı tosun oldu maşallah, bak bak bak.
Ha.
Ya diyeyim ya ben arıyı ben özel seçeyim kardeşim.
Çampır getir, çampır getir ha.
Yani öyle.
He bak. Bak gözünü sevdiğim bak. Haydi canım.
Bak şimdi or, orada onun bir yoldaşı daha var.
Kanadı da bulaşmadıysa malın.
Onu da getireceğim.
Ulan zor kaldırır o yavrum kendini. Haydi lan. Ulan,
Vallahi o sağa sola bakmadan gider şimdi.
ulan oğlum çok çok kodunsuz etmişsin bir de kendini ya. Bu kadar olmaz. Ha.
Kalktı, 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 kalktı.
Hadi lan.
Devam, devam, devam.
Hiç kalkamıyor bana. Ha. Aha. Aha. Yere mi indin ha?
Yok.
Gitti.
Gidiyor, gidiyor, daha gidiyor.
Gitti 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 gitti. Bu tarafa gitti dayı yine.
Aynı.
Aynı yöne gidiyor. Yok.
Orada.
Yok, dur daha, dur daha, dur.
Değiştirdi.
Yok.
Gidiyor. Dönüyor. Evet. Aynı yere gitti.
Aynı, aynı yere gitti de.
Ha, orada orada.
Tamam, yukarı gitti. Tamam, yeri belli oldu.
Döndü, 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 döndü var ya.
Ondan sonra Elif'e gitti.
He.
Oraya.
A
Döndü döndü Elif'e gitti.
Heh.
Heh, arının yeri belli oldu.
Ama, ama, ama belki de şu da ama ben şu kamalaklara bir bakayım ya.
Şimdi dur dur hemen nereye?
Geç, geç kaldım ama pir bulamadım yok ya buranın piri dökülmemiş.
Daha şu kamalağa bakacağım.
Allah Allah.
Vallahi yok dökülmemiş.
Ulan aslanım sonra daha çok kuru pürü niye almadın, şurada bir şey varmış. Yanmaz o yerden, yanmaz.
Şu yerdeki şeyleri alsana, otlarını, şu kuru otları.
Yanmaz yanmaz. Heh.
Heh.
At at kuru.
Üstüne ekle ekle.
Heh. Şimdi tütsümüzü yapıyoruz. Evet, anlatmaya devam et sayın uzmanım.
Lan kardeşim işte bu arı iki üç tanesi aldı etti.
Hı.
Geri şimdi gidecek, geri gelecek. Bir iki sefer gitti geldi miydi? Arı burada şimdi kendiliğinden çoğalacak.
Evet.
Çoğaldı mıydı gayrı git. Nereye varırsa orada bulacak Allah izin verirse bu arıyı. Daha yavaş çoğalsın biraz ondan sonra. Çoğalsın.
Onlar işareti götürdü diyorsun ha.
He he götürdüm ben. Şimdi o geri gelecek.
Hadi bakalım.
Geri geldi mi şurada dıngır diyecek. Adam da çampörüne gitti. Bu dumanı yakacak. Duman yakmadan arı bulamazsın bak hayatta. Duman yanacak.
Duman e, ne işe yarıyordu?
Duman, duman kokusundan buradan aldı ya.
Hı hı.
Yani bu dumanın olduğu yerden ben şerbet aldım mı da aynı olduğu yerde geri varacağım diye o araya da duman siniyor. Arkadan gelenler diyor ki ha bu dumanlı yerden geldiydi. Biz de gidelim bunun yanına diyerek gelip buraya böyle çuvalıyorlar. Allah onlara öyle bir şey vermiş. Haz vermiş, ustalık vermiş.
He.
Bizim aklımız yetmez.
E, o zaman şuradaki şeylere, peteklere gelecekler.
Heh. Gelecek şimdi Allah izin verirse. Şimdi gelip dıngır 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 alıp gidecek, alıp gidecek, çoğalacak buraya.
Hı hı. Evet, beklemeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Hı.
Şu anda akabinde sonuçları sizinle paylaşmaya da devam edeceğiz.
Bekleyecek. Heh.
Hadi kolay gelsin bakalım.
İnşallah.